Dur.
Ay çekmemişim ben.
Dur. Dur bir, bir dur.
Ya versene biraz ekmek.
Bir durun. Şşt, dur.
Ben de seni.
Ekmeğe. Gel gel. Ben tekiri. Tekiri. Tekiri.
Peki iri yapacağım.
Tekiri.
Peki iri yapacağım.
Ben ben şey vurarım bak. Tekiri. Tekiri.
Anladım.
Tekiri. Gel bugün son günümüz oğlum. Gel. Gel.
Benim de son ikinci günüm.
Tekiri. Şey söylüyoruz.
Siz e, bugün gidiyor musunuz Ravza? Siz bugün gidiyor musunuz?
Elimi yeme yaramaz.
Siz bugün gidiyor musunuz Ravza?
Ekmek.
Oradan çıkma
Ekmek kopar ver.
Tamam.
kediciyi buraya kalatayım. Oradan kedici çok güzel.
Ver.
Dur ben kapatayım.
Kopar bana ver.
Bana da kapat.
Ablam burada, ablam burada, abla.
Bir bana kapatsa. Evde iki tane şey var ya. Bana kapat. Al bana kapat. Biri kenar, biri bana.
Allah belanı versin, tırnağını çıkardı.
Tekiri.
Gel oğlum gel. Al gel. Al yedi.
Kameralar oynuyor bu.
Al yedi şimdi.
Tekiri, tekiri, tekiri.
Oha siz çok büyük veriyorsunuz. Kapıyı gibi.
Raza, biz burada yoksa Asya'da dokundurmaz.
Durun.
Gel oğlum gel.
Niye?
Ya dur dur. Bir kere yedirin hele.
Gel tekiri. Gel tekiri. Gel. Gel tekiri. Gel oğlum.
Ben anlamadım niye senden yemiyor?
Gel oğlum.
Ye tamam sen ondan ye.
Yazık. Bir dakika ben de vereyim. Yesin biraz.
Dur. Oha.
İkili vermeyin. Tekiri. Tekiri.
Ya yeter.
Acıktığında yiyor.
Hah. Hadi.
Gel Ebru, Ebru'ya mesaj atsana.
Gel. Ne diyeyim, Ebru mu diyeyim ben?
Sadece Ebru de.
<laughs>
Annem mesaj at. Ebru diye.
Kapıyı kapat oradan. Kapı açık kalsın. Dur bir bakayım ben.
Yesin.
Hadi.
Ya telefonu bana niye götür?
Çek.
Buraya bozmayın.
Çorabı.
Gel topluyoruz.
Yani kilotlu çorap.
Gel. Gel tekiri. Gel tekiri.
Çorap.
Tekiri.
Yapma öyle, tırnak çıkarıyor.
Tekiri. Tekiri. Tekir, tekir, tekiri.
Evet. İyi.
Tekir.
Tek iri, tek iri.
E ben tekir diyorum.
Tek iri.
Ben kediye sizin siz elinizi yıkamıyorsunuz.
Tek iri. Anlamı ne? Tek irinin.
Siz siz benim.
Tek ve büyük.
Evet.
Teki ve büyük.
Tekirim. Gel tekirim.
E, Burada kediye bakıyoruz.
Tek, te, tamam tekir olsun. Tek.
Tekir olsun.
Tamam dur.
Adı da Tekir olsun.
Gel.
Adını Tekir koydum.
Pişen.
Adı da
Gel. Biraz oturak sen durun otursun.
Küçük kuyruğu. Kimseye kuyruğuna kuyruğu.
Benim bir tane.
Otursun.
Anne.